Buyurun Sayın Turan.
Sayın Başkan, siz bu meclisi yönetirken HDP'nin grup başkanı gibi davranamazsınız.
Buyurun.
Sizler meclis başkan vekilisiniz. Tüzüğün hangi maddesine göre aynı şahsa defaten söz veriyorsunuz? Bunu sormak istiyorum. İkincisi, az önce konuşmacı...
Ya bir dinle, dinle bir dinle.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dinle, dinle.
Sayın Baydemir.
Grup Başkan Vekili konuşuyor.
Sayın Başkan konuşabilir miyim? Arkadaşlar bir dakika. Sayın Başkan konuşabilir miyim? Diyorum ki az önce Sayın konuşmacının hükümeti, askeri, devleti itham etmesinden dolayı Sayın Bakan cevap verdi. Dolayısıyla gündeme geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sabaha kadar bunu konuşacağız. Osman Baydemir hangi sıfatla 40 defa söz alıyor burada? Onun sözü kıymetliyse ben de milletvekiliyim.
Milletvekili sıfatıyla Sayın Turan.
O zaman herkes söz alsın.
Sayın Turan.
Herkes kalk arkadaşlar ayağa. Kalkın ayağa. Kalkın ayağa.
Tamam, buyurun, buyurun. Hepinize söz veriyorum.
Tüzük ne işe yarar?
Hepinize tek tek söz veriyorum. Buyurun, buyurun arkadaşlar, buyurun.
Gündem ne işe yarar?
Tamam Sayın Turan, buyurun, buyurun. Buyurun. Sabaha kadar bütün milletvekilleri tek tek gelip kürsüde konuşacak. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, hepinize saygıyla selamlıyorum. Sabahtan beri iç yüze mugayir, adalete, hakkaniyete, milletvekili saygınlığına mugayir bir yönetim tarzı görüyoruz. Bunu Sayın Başkan esefle kınıyorum. Burada iyi niyetimizden dolayı meclis çalışsın diye, laf değil iş yapalım diye sabrediyoruz. Ama burası bir tiyatro alanı değil. Herkesin bildiği, belediye başkanı iken çalışanlarının yargıladığı bir insana buraya defaten söz verip meclisi alıkoymak iç yüze haksızlıktır, vekillere haksızlıktır, bizi bekleyen millete haksızlıktır. Bir defa söz verirsiniz, iki defa verirsiniz ama 40 defa, 50 defa söz verilebilir mi? Sayın konuşmacı buraya çıktı, olmadık ithamlarda bulundu. Bunun üzerine de Sayın Bakan tüzükteki madde gereği cevap verdi ve konu kapandı. Kaç defa polemik yapıp başa döneceğiz? Kaç defa konuşacağız? Ne zaman oylayacağız? Ne zaman beklentileri karşılayacağız? Ben bir milletvekiliyim. Bırakın grup başkan vekilini. İş yapmak istiyorum. Sabahtan beri bir madde görüşebildik, bir madde. Bu bir maddenin görüşülmesinde bir parti terörle olan ilişkisinden dolayı bundan mutlu olabilir. Ama siz meclis başkan vekilisiniz. Polemikten başka iş yapmak, madde geçirmek hepimizin görevi. Maddeyi görüşelim, kanunu görüşelim. Ama ne yaptığımızı görüyor musunuz? Sabahtan beri havanda su dövüyoruz. Biz bu yüzden oy aldık insanlardan. Bu yüzden destek aldık insanlardan. Bu yönetim tarzı kınıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.